Merhaba arkadaşlar. Ee, çoğuları baktım YouTube'da böyle bir siteye hiç kimse paylaşmamış ama ben kendim paylaşayım dedim. Şimdi bir C G ya Mondial olsun ya Yamaha olsun fark etmez. Benimki Yamaha tarzı bir motordur. Ve şöyle göstereyim ben size. Şimdi kontağımı açıyorum. Marş yok. Gördüğünüz gibi marş vurmuyor. Ama şöyle yaparsak burada roleden bakıyoruz. Rolede marşımız var. Rolede marş var ama burada yok marş. Evet, ne yapacağız? Şimdi elektrik tesisatını komple ben inceledim. Ne var, ne yok, ne sıkıntısı var. Aküsüne baktım, aküde şarjım var, hepsi var, sıkıntı yok. Sorun nedir? Bakıyoruz. Evet, şuradan bakıyoruz. Elektrik tesisatımızın hepsi yerinde. Sıkıntı yoktur. Hepsi A'dan Z'ye tam. Ama burada bir kopukluk fark ediyoruz. Kopukluk nedir? Şimdi bunu ben kendim ek olarak yaptım. Çünkü sorunu giderdim kendim. Şimdi bunu bağlıyorum buraya. Ek olarak. Şöyle. Biraz tek başımayım diye videoyu çekmekte zorlanacağım. Şunu bağladık abi. Şimdi bunu bağladıktan sonra gördüğünüz üzere bu buna bağlıdır. Ek olarak kablo çekmişim. Ve bir daha açıyorum kontağımı. Kapattım, bir daha açıyorum kontağımı. Ve marşıma basıyorum. Şu an çalışıyor. Marşım vuruyor. Çikleyi ben biraz açayım sizin için. Buradan. Tekrar devam edelim. Aküm zayıftır. Onun yerine ayakla yardımcı olacağım. Gördüğünüz üzere şu an motor çalışıyor. Çoğular da böyle bir sıkıntı yaşatmışlar ki farımın ışıkları falan yanmıyormuş falan filan. Onlar da yani ne sıkıntınız varsa yazın yorumlara, ben size yardımcı olurum. İyi izlemeler.